Evet arkadaşlar, merhaba hepinize. İyi günler diliyorum. Ben bugün kuru fasulyeyi değişik yapacağım. Bu kuru fasulyeyi ben haşladım. Şu an soğan koymayacağım, domates koymayacağım, et koymayacağım, hiçbir şey koymayacağım. Sadece salça ve yağla pişireceğim. Değişik bir e, kuru fasulye olacak. Tamam mı? Az sonra görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kadar bir salça koyuyorum, az bir şey. Salçayı biraz burada yakıyorum. Tamam mı? Şöyle altını da az kısayım da heh, aşırı vaziyet yanmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünkü kuru fasulyemi sade kuru fasulye yapacağım. Hiçbir şey eklemeyeceğim buna. Bir de bunu böyle deneyin. Lezzetine bakın. Evet. Şu an kuru fasulyemi dökebilirim arkadaşlar. Kuru fasulyem bayağı bir güzel pişti. Tamamen yumuşadı. Ondan sonra şu suyunu atmıyorum. Tamam mı? Bunun içinde öz suyu var arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bu kuru fasulyeyi ben akşamdan suya koydum. yirmi dakika pişirdim. Lehem gibi oldu. Ve şu anda önceden de bunu ben iki defa, tamam mı, suyunu değiştirdim arkadaşlar. Yani gazını attım dışarıya. İki defa suyu değişti. Ondan sonra o suyla pişirdim ben. Değiştirdim. Yeniden koyduğum suyla pişirdim. Evet. Bu kadar yeter ya. Şimdi bunun diğer malzemesinin arkadaşlar yani e, pul biber, karabiber, kimyon kim nasıl yiyorsa sonradan ilave etsin. Anlatabildim mi? Evet. Şu da böyle tamam. Bunun ağzını kapatmayacağım. Bu sefer bu açık pişecek arkadaşlar. Evet. Şöyle bir görelim. Olay bu. Evet arkadaşlar. Evet. Pişince görüşürüz. Bu kadar basit bir yemek. Bak haşlandıktan sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fasulyemiz çok güzel pişti. Bu fasulye soğansız, sadece salça, yağ, su, fasulye. Lezzeti süper oldu. Yalnız yağını az koymayın. Çünkü burada lezzet sadece salçayla yağda oluyor. Evet arkadaşlar, önce fasulyeyi haşladım. Ondan sonra haşlanmış fasulye yirmi dakika akşamdan suya koydum, yirmi dakika haşladım. Ondan sonra da avcarını yaptım altının. on dakika daha kaynattım. İşte kuru fasulye bu. Komplesi otuz dakika. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.